Mikro aşındırıcı parçacıkları ile Motul Scratch Remover, kask gibi boyalı veya vernikli motosiklet yüzeylerinin üzerindeki yüzeysel çizikleri giderir. Çizilmiş yüzeyi Motul Moto Wash ile önceden temizleyerek hazırlayın. Yumuşak bir bez üzerine bir miktar krem alın ve çiziklerin üzerine eşit şekilde yayın. Birkaç dakika kurumaya bırakın, ardından temiz bir bez kullanarak dairesel hareketlerle silin. Motul Scratch Remover, ince çizikleri gidererek boya ve verniklerin parlaklığını geri kazandırır. Fakat güneş altında veya sıcak yüzeylerde ya da mat yüzeylerde kullanılmamalıdır. Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.